Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size setup nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Öncelikle bir setup masası gerekiyor. Bir setup kol dayama, koltuk ve led. Evet arkadaşlar. Önce setup masamızın üzerini streç ile kapatıyoruz. Eğer streç yoksa, setup örtüsü varsa bunun üzerini setup örtüsüyle kapatıyoruz. Şu şekilde setup örtüsüyle setup masamızın üzerini kapatıyoruz. Daha sonra müşterinin kolunu koyacağı kol sehpasını, onu da streç ile kapatıyoruz. Evet. Streçle bunları kapatıyoruz tertemiz. Daha sonra şu çift taraflı bant ile şu şekilde açıyoruz. Makasla keserseniz çok zor açılıyor. Elinizle koparıp açarsanız daha rahat açabilirsiniz. Setup masasının üzerine yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra üzerindeki kağıdı alıyoruz. Boya kaplarımızı kaç tane boya koymak istiyorsanız o kadar pota koyabilirsiniz. Eğer gölgeli bir dövme yapmak istiyorsanız light, medium, dark, bu da beyaz. Arada bir ghost tone var. Onu daha ileriki videolarımda gösterebilirim. Yani sizin gölge atarken kullanmanız gereken boyalar light, medium, dark ve beyaz boya. Yani 4 tane potaya buraya yapıştırırsanız gölgeli dövmelerde daha iyi olur. Eğer sadece çizgisel dövme varsa bir tane koysanız da olur. Bu şekilde yapıştırıyoruz.
Dövme makinamızı bantladıktan sonra üzerine dövme poşetleri var. Ya da streçle kapatıyoruz. Ben size şöyle göstereyim. Şunu çıkarayım. Baştan göstereyim bunu. Dövme makinamızı önce streçliyoruz. Bu şekilde. Şurasını alıyoruz. Dövme makinemizi streçledik. Daha sonra cover bandla strecin üzerinden bu şekilde yapıyoruz. Ben kendi setup'ımı nasıl hazırladığımı gösteriyorum size. Siz tabii farklı şekilde de ayarlayabilirsiniz. Almanız gereken malzemelerin içinde dil çubuğu ve vazelin vardı. Vazelini bu şekilde alıyoruz. Şuraya peçetenin üzerine koyuyoruz. Şu şekilde. Benim elim sağ olduğu için kendime göre ayarlıyorum. Eğer solaklar varsa bunu tam tersine de yapabilirler. Ben dövme yaparken benim ulaşmam için bu şekilde yapıyorum. Yani bu boya kaplarını buraya değil önüme koyuyorum. Vazelini bu tarafa koyuyorum. Beni çok rahatsız etmesin diye. Çünkü bu taraftan alıyorum sürekli. Elim değmesin diye. Sürekli sol tarafta tutuyorum onu. Boyalarımı yerleştirirken en koyu boyamı en sol tarafa koyuyorum. Daha sonra dark, orta ton medium ve açık ton charcoal. Bunun bir açığı daha var. Onu da göstereyim size. Bir de extra light var. Yani sıralamam bu şekilde. Buraya da bunlar kadar pota koyuyorum. Yani light, medium, dark, çizgi boyası. Bir tane daha koyarsak ne olur? Beyaz boya olur.
Şimdi boya geçişlerinde iğneleri yıkamak gerekiyor. Bir de şöyle hazır şeyler satılıyor. İşte boyaları buraya koyuyorsunuz. İğneleri buraya dolduruyorsunuz. Suları buraya koyuyorsunuz. Ben bunu çok kullanmıyorum. Sadece iğnelerde kullanıyorum. Ama ben size bunu göstermeyeceğim. Çünkü bazıları bunun delik oluyor. Her yer su oluyor. Pek de tavsiye etmiyorum zaten bunu. Ben size kendi yaptığım şekli göstereceğim. Arkadaşlar şöyle plastik su bardakları var. Bu şekilde. Şimdi bunlara ne işe yarıyor? Nasıl yapacağız bunları? Onları göstereceğim. Şimdi şu su bardağını şurasından kesiyoruz. Şu şekilde. Bu birinci. Şimdi bir tane daha böyle keseceğim. Bu ikinci. Şimdi bunun üst tarafının yarısını böyle ters çevirip bardağı buraya koyuyorum. Yani şu şekilde yapıyorum. İğneyi içinde yıkarken devrilmesin diye. Diğer parçayı atıyorum. Şu şekilde. Şimdi şu küçük olan bir tanesine ıslak mendili şu şekilde katlıyorum. Temiz, alkollü ya da alkolsüz fark etmez, ıslak mendili. Bunun içine koyuyorum. Şu şekilde. Bu şekilde. Üzerine temizleme solüsyonu var. Temizleme solüsyonundan sıkıyorum. Aynı bu şekilde. Bunu buraya koyuyorum. Şimdi bunun içine kullandığımız iğneleri koyacağız. Burada da yıkacağız. Bu temizleme solüsyonumuz. Bu da en burada.
Evet arkadaşlar. Bunu ben en soluma koyuyorum. Çünkü bu taraftan yıkacağım. Aynı bu şekilde. Eğer burada olursa buraya ulaşmak için bunu devirebilirim. O yüzden bu tarafa koyuyorum. Şu boş alanı da az bir şey su koyuyoruz içine. Şöyle. Evet. Temizleme sıvısından hem buna hem de buna da sıkıyoruz. Evet. Sistem bu. Şu şekilde. Dövme makinamız burada. Solüsyonumuzu da buraya koyuyoruz. Yani sen dövme yaparken ulaşması basit olsun. Yani senin için nasıl rahatsa o şekilde de koyabilirsin. Boyaları koyup kaldırabilirsin. Ben kaldırmıyorum. Eğer biterse buradan devam ediyorum. Bu şekilde. Evet. Vazelinimiz, boya kaplarımız, temizleme suyumuz, iğneleri koyduğumuz su, iğneleri temizlemek için peçete, boyalarımız ve temizleme solüsyonumuz. İğnelerimizi de bu şekilde koyuyoruz. Yani açtıktan sonra iğnemizi açayım bir tanesini size. İğnemizi açtık. Şu şekilde. Buradakinden bu şekilde delip koyarız. Şu şekilde ayarladık setup'ımızda. Bu kutusunu atabilirsiniz. Şimdi bunlar ne işe yarıyor onu göstereceğim size. Bir tanesini dolduruyorum. Boya karışımlarını bir sonraki videomda göstereceğim. Hem transferi göstereceğim. Hem boyalar nasıl karışıyor, gölge boyaları nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Bu videomda sadece şu setup nasıl hazırlanır onu gösteriyorum size. Biraz sonra zaten randevum var. Yetişmeyecek.
Evet arkadaşlar, boyamızı bu şekilde koyuyoruz. Arkadaşlar bu boya kaplarının, boyaların üstleri şuralarına bazen boyalar buralara damlayabilir. Onu önlemek için vazelin alıyoruz az bir şey. Burasını sürüyoruz üstüne. Burasına sürersek boyanın direkt akması sağlanıyor ve buralarına yapışmıyor. Aynı şekilde diğerleri için de geçerli. Ben iğnelerde de aynı sistemi kullanıyorum. Buralarında birikmemesi için, boyayı kusmaması için, şu tarafında boyayı kusmaması için hafif vazelinliyorum ve şuralarına sürüyorum. Yani boya buralara yapışmıyor. Boya buradan kayıyor, gidiyor. Daha güzel oluyor. İğnenin stroke ayarını da ona göre ayarlarsanız çalışmanız daha rahat olacak. Şimdi bunlar ne işe yarıyor onu göstereceğim. İşte modeli de buraya koyduk. Müşteri geldiğini varsayalım. Elimizde ilk baştan beri eldiven olacak. Eldivensiz kesinlikle hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. MYK sınavında da aynı şey geçerli. Hatta MYK sınavında bu boyaları da streçliyorsunuz. Yoksa kalırsınız. Aynı şekilde bunu da streçliyorsunuz. Aynı makineyi streçlediğimiz gibi buradaki ne varsa hepsini streçliyorsunuz. Yani kullandığınız ürünlerin hepsini streçliyorsunuz. Hiçbir tanesi streçsiz olmuyor. Çünkü burada kan buna bulaşır. Biz sonraki müşteride o kan diğer müşteriye bulaşır. Yani bulaşı önlemek için hepsini streçliyoruz. Steril olmak zorunda. Eldivenimizi en baştan beri takıyoruz. Ta ki bu streçleri toplayıp atana kadar. Attıktan sonra elimizden de eldiveni çıkarıp o şekilde atıyoruz. Önlüksüz kesinlikle hiçbir şeye dokunmuyoruz. Zaten sınav alanına girer girmez önlüğümüzü ve eldivenimizi direkt takıyoruz. Önlüğümüzü ve eldivenimizi direkt takıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bunu göstereceğim size.
Peçetemizi buraya koyabiliriz. Ya da parçalayıp parçalayıp ne kadar gerekiyorsa o kadar koyabiliriz. Evet. Makinemizi çalıştırdık. Boyamızı aldık. Bu şekilde. Dövmemizi yapıyoruz. Şimdi buradaki boyaya geçmek istiyorum. Bu daha koyu. Bu daha koyu. Bu daha koyu. Ya da koyu boyayı aldım. Açık tona geçmek istiyorum. Ya da diğer boyaya geçmek istiyorum. Ya da kırmızı aldım. Boyadım. Sarı boyaya geçmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Burada yıkıyoruz iğnemizi. İğnemizin ucunu burada yıkıyoruz. Yıkadık mı? Daha sonra buradaki peçete koymuştuk ya. Bakın burada temizliyorum. Gördünüz mü? Tertemiz oldu. Ondan sonra elimdeki temiz peçeteyle, pardon, yere düşürdüm. Makineyi kapatıyorum. İğnenin ucunu temizliyorum. Gördünüz mü? Tertemiz oldu. Renkli boyalarda su biraz sıcak olursa daha güzel temizler. Ama siyah boyalarda genelde temizler. Su battı diye sürekli değiştirmenize gerek yok. İğnenin ucunu genelde yıkıyor. İsterseniz tekrar yapalım. Boyayı alıyorum. Bu şekilde. Dövmemi yapıyorum. Şimdi açık tona geçeceğim. Kontur attım. Açık tona geçeceğim. Ne yapıyorum? Hemen burada iğnemi yıkıyorum. Tertemiz. Şu an çalışıyor iğne. Şu an çalışıyor. Çalışır vaziyette. Ve tekrar çalışır vaziyette buradaki peçeteye sürüyorum. Gördünüz mü? Tertemiz oldu. Sonra bununla kapatıyorum. Bu iğneyle işim bitti. Artık RM takacağım. Gölge iğnesi takacağım. Bu iğneyi ne yapıyorum? Temizledim. Bu ortadaki iğne koyacağım kutunun içine atıyorum. İçinde su var ve temizleme losyonu var. Yani bakteriyel. Burada hiçbir şey olmuyor. Evet, diğer iğnemi taktım. Diğer iğnemi taktım. Tekrar çalıştım. Onu işim bitti o iğneyle tekrar. Tekrar o iğneyi aynı bu şekilde yıkıyorum. Tekrar bu iğneyi alıyorum. Bununla tekrar kontur atacağım.
Evet, bu iğneyi tekrar takıyorum. Yine aynı sistem. Burada temizliyorum. Peçeteyle etrafını siliyorum. Sonra tekrar boyamı alıyorum. Devam ediyorum. Yani sistem basit. Bu şekilde sistemle çalışırsanız sizin için daha rahat olur. Ama dağınık ve pis çalışırsanız hem çıkardığınız dövme güzel olmaz, hem çalışma alanınız temiz olmaz. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Setup'ınız tertemiz olmalı. Hani bir dövmecinin setup'ı temiz olursa o dövmeciye temiz çalışıyorsun derler. Hani ya da iğneyi alır pat pat her yer boya, burada her yer boya olursa ne olur? Hani pis olur, her yer pis olur yani. Bu da sizi rahatsız eder. Hem müşteriyi rahatsız eder. O yüzden temiz çalışılması gerekiyor. Kesinlikle eldivensiz çalışılmaması gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz çok iyi olur. Evet, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bir daha sonraki videomda bu boyaların nasıl karıştırıldığını, gölge boyasının nasıl yapıldığını, transferin nasıl yapıldığını, bunları tek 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 anlatacağım hepinize. Teşekkür ederim.